Çocuğum okula gitmek istemiyor, ne yapmalıyım sorusu sizin de aklınızı kurcalıyorsa bu videomuzu izleyerek sorularınıza cevap bulabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi gelin birlikte sorunun kaynağı nedir ve nasıl çözüm yolları bulabiliriz, bunu birlikte öğrenelim. Öncelikle çocuğun okula gitmek istememesi gayet doğal. Bunu bir sorun olarak başlangıçta tanımlamayacağız. Siz bunu bir sorun olarak tanımlamaya başladığınızda artık o bir sorun haline gelir. O yüzden çocuğun okula hevesle ilk başta gitmek istemeyeceğini öncelikle kavramamız lazım. Çünkü çocuklar yeni bir ortama girmek istemeyebilir, evdeki alışkanlığınızın düzenin değişmesini istemeyebilir. Bu gayet doğal bir süreçtir. Siz şöyle hayal edin, bir ilde çalışıyorsunuz, yaşıyorsunuz ve aniden başka bir ile gitmeniz gerekiyor, taşınmanız gerekiyor. Bu sizin için ne kadar kaygı verici olurdu? Evet, çok kaygı verici olurdu. Demek ki çocuğumuz için de aynı şeyler geçerli. O nedenle öncelikle bunun doğal bir şey olduğunu, bir sorun olmadığını kendi kendinize söylemeniz lazım. Peki biz bunu ne zaman bir sorun olarak tanımlayacağız? Ve bu bir sorun değilse bile bu süreci nasıl kolay bir şekilde atlatacağız? Bu videomuzda bunların cevaplarını vermeye çalışacağız. Başta da dediğim gibi çocuğun okula gitmek istememesi doğal bir süreçtir. Her çocuk neşeyle oynayarak okula gitmeyebilir. Bunu kabul ettik. Ancak bir süre geçti ve çocuğumuz hala büyük problemler yaşıyorsa burada bizim davranışlarımızdan kaynaklı ya da daha öncesinde çocukla kurduğumuz ilişkiden kaynaklı bazı sorunlar olabilir. Tabii ki endişe etmenize gerek yok. Bunların da çözümleri var. Burada en muhtemel şey ayrılık anksiyetesini yoğun bir şekilde yaşıyor olabilir. Her çocuk anne babasından ayrıldığında, uzaklaştığında bir miktar anksiyete yaşar. Bu onun gelişiminin bir parçasıdır. Ama bazı çocuklar kurduğu ilişki nedeniyle bunu biraz daha yüksek yaşayabilir. Bu da bu süreci bir miktar daha zorlu geçirmesine sebep olabilir. Bu dönemde bizim yapmamız gereken ve yapmamamız gereken şeyler var. Bunları yaparak bu süreci daha kolaylıkla atlatacağız. Peki hangi çocuklar bu sorunu daha fazla yaşayabilir? Anne babasıyla çok fazla ilişki içerisinde, fazla bir dışarıyla temas içinde olmayan çocuklar, ana sınıfına, anaokuluna gitmeyen çocuklar, daha önce böyle bir ayrılık süreci geçirmemiş çocuklar bu süreci daha zor atlatabilirler. Peki bu ayrılık anksiyetesini oluşturan şey ne? Tabii ki çocuğun kendi mizacında getirdiği süreçler olduğu kadar anne babanın tutumları da bunda oldukça etkili. Çocukla kurulan bağımlı bir ilişki modeli maalesef çocuğun yeni ortamlara adaptasyonunu engelleyici bir süreç. Genellikle böyle durumlarda anne baba çocuğuyla ilgili çok yoğun endişeye sahip olurlar ve bu endişe çocuğa empati yoluyla geçer. Çocuklar çok empatik varlıklardır aslında. Sizin duygularınızı, Siz ona göstermediğinizi söyleseniz de çok hızlı algılayabilirler. Okula başlama düşüncesi anneyi babayı çok kaygılandırıyorsa bunu göstermek istemeseniz bile çocuk bunu hemen hissedecektir. Çocuğumuzun bebeklik yıllarında bile yanında üzgün bir surat yaparak ağlayacak bir şekilde olduğumuzda çocuğun da hemen ağlamaya başladığını görürsünüz. Bebekler duyguları çok iyi kavrayarak dünyaya gelirler. Duyguları anlama konusunda oldukça uzmandırlar ve sizin ben çok hissettirmiyorum deseniz de sizin kaygınızı hemen algılayacaktır. O zaman önce düşünmemiz gereken şey, biz bu süreçte neler hissediyoruz? Bizi kaygılandıran şeyler var mı? Bunların üzerinde önce kendi kaygınızı giderecek çalışmalar yapmanız lazım. Neden kaygılanıyorum? İşte çok mu endişelisiniz? Çocuğunuz başına bir şey geleceğini mi düşünüyorsunuz? Başarısız olacağını mı düşünüyorsunuz? Çocukta bir sorun aramadan önce öncelikle bu soruları kendinize sormanız lazım. Burada kendi kaygınızı giderecek çalışmalar yapabilirsiniz ya da bunu bir uzman yardımıyla bu kaygınızla baş edebilirsiniz. Çocuğunuzu hemen bir sorun damgası haline getirmek oldukça yanlış bir süreç olacaktır. Tabii ki sizin de kaygılanmanız anne baba olarak gayet normal bir şey. Tabii ki kaygılanacaksınız anne baba olmanın gereklerinden. Ama bu ne kadar yoğunlukta? Önemli olan nokta bu. Çocuğumuz okula başlıyor, bambaşka kurallar içerisine girmek zorunda. Artık o krallığında değil. Çocuklar için en yıkıcı şeylerden bir tanesi, kendi deneyimlerimde de gözlemlediğim şey şu oluyor. Çocuklar evinin rahatlığına oldukça alışmış durumdalar. Özellikle günümüzde çocukların her türlü ihtiyaçları anında karşılandığı, bütün isteklerinin yerine getirildiği için işte televizyon önünde, tableti var, telefonu elinde, hepsi aynı anda sahip olan çocuğun şöyle bir hayal edin, sınıfa gidiyor, bir öğretmen var ve kendisi kadar otuz tane, belki kırk tane çocuk orada, herkesin istekleri var. Aniden bir değer yitimi, isteklerinin yerine getirilmediği bir, bir dünya görüyor. Bu onun için ne kadar kaygı verici olduğunu bir siz düşünün. Herkesin sizin ağzınıza baktığı bir dünyadan aniden sıradanlaştığınız bir dünyaya giriyorsunuz ve burada kurallar var. Bunlara uymanız bekleniyor. Bunlar yepyeni kurallar. Yapmanız gereken yeni görevler var. Bunlar da oldukça korkutucu olabilir çocuk için. Bu nedenle çocuğun bu yeni duruma alışması belli bir süre alacaktır. Bu sürede de ufak tefek sıkıntılar olması dediğim gibi gayet normal. Peki neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız? Öncelikle neler yapmamalıyız? Bence bu daha önemli. Çünkü bazen hiçbir şey yapmamak sorunun çözümünü daha da kolaylaştırabiliyor. Anne babalar bir şeyler yapmalıyız endişesiyle maalesef sorunu bir tık daha kötüleştirebiliyor. Bunlardan en önemlisi korkutmak. Şimdi düşünün, çocuğumuz kaygılanıyor. Yeni ortam, yeni beklentiler, tüm bunlar içerisinde çocuk için korkutucu ve kaygı verici ve bu gayet normal demiştik. Şimdi siz diyorsunuz ki işte okula gitmek istemiyor, bir gün gitmedi, iki gün gitmedi. Üçüncü gün anne babanın kaygısı giderek artmaya başlıyor. Ne kaygısı başlıyor? Geri kalacak, diğerleri onu geçecek.
Benim çocuğum başarısız mı olacak gibi kaygıları şöyle yansıtıyor. Bak okula başlamazsan, gitmezsen işte arkadaşı, kardeşi, bak onların hepsi okuma yazma öğreneceksen öğrenemeyeceksin, başarısız olacaksın, geri kalacaksın gibi şeyler söylüyor. Peki düşünelim. Çocuğumuz hissettiği şey neydi? Kaygıydı. Peki sizin yaptığınız şey ne? Aslında kaygıyı artırmak. Şimdi biz çocuğun kaygısını azaltmamız gerekiyorken aslında kendi kaygılarımızı çocuğa da yüklemiş olduk. Çocuğun aslında başarısız olma, geri kalma gibi kaygısı yoktu. Hop bir de bunu ekledik. Şimdi bir hafta geç gitti. Artık ben geri mi kaldım, başlayamadım gibi bir artı bir kaygı daha oluştu. Çok güzel, yepyeni bir sorun. Bu nedenle kesinlikle ve kesinlikle çocuğu korkutmuyoruz. Bunun doğal bir süreç olduğunu önce biz hissediyoruz. Çocuk da bu şekilde hissedecektir. Siz doğal davrandığınız zaman o da evet her şey normalmiş hissine kapılacaktır. Bu da adaptasyonunu daha hızlandıracaktır. İkinci yapılan en büyük hata ceza vermek oluyor. Şimdi istediğimiz şey çocuğun yeni bir davranış sergilemesi, yani okula gitmesi. Bu bir yeni davranıştır. Ceza hiçbir şekilde yeni bir davranış öğretmez. Cezanın tek bir işlevi vardır. Kötü davranışın performansını azaltır. Yani yanlış davranış sergilediği zaman o davranış ortadan kaldırmaz ama tekrar etmesini azaltabilir. Burada yapmaması gereken bir davranış yok ki. Ceza vermenizin, yaptırım yapmanızın hiçbir anlamı, hükmü yok. Tek anlamı var, çocuğa daha büyük sorun yüklemek. Lütfen bazı şeyleri yaparken önce düşünelim. Biliyorsak uygulayalım, bilmiyorsak bir uzmandan kesinlikle yardım alalım. Cezanın hiçbir şekilde yeni bir davranış öğretme ihtimali yok. O zaman cezayı niye veriyoruz? Niçin verdiğimizi söyleyeyim, kendimizi rahatlatmak için, bir şeyler yapmak için, öfkemizi yenmek için. Bu sizinle ilgili değil, bu çocukla ilgili. Bu nedenle lütfen davranışlarımızda neyi niçin yaptığımızı biraz düşünelim. Ne yapmıyoruz? Asla ve asla ceza vermiyoruz. Üçüncü bence en büyük hatalardan bir tanesi pekiştirici önceden vermek. Çocuk okula geliyor. İşte okula başlayacağı için çocuğa bir ödül alınmış. Çocuk bir şey yapmadan ödül aldı. Şimdi ödül niçin verilir? Az önceki cezada bahsettiğimizin tam tersi. Bir davranışı yerine getirdiğinde çocuğa ödül, pekiştireç verilir. Yani çocuk önce bir davranışı sergileyecek. Sergilediği davranış iyi bir şey. Al bak bunu diyeceksiniz. Bu basit bir şey olabilir, öpücük olabilir. Hatta daha iyisi maddi bir ödüldense güzel şeyler söylemek çocuklar için daha faydalı. Ama ne yapıyoruz? Büyük bir maddi hediyeyi daha çocuk okula başlamadan hediye ediyoruz. Bunun için yaptık? Belli değil. Çocuk peşin peşin ödül alıyor. Sonrasında da korkutmaya başlıyoruz. Bak sana bisiklet almıştım, onu geri alırım bak. Şimdi bunun nasıl bir faydası var?
Lütfen siz düşünün. Bana sorarsanız hiçbir faydası yok. O ödülün hiçbir anlamı yok. Ama ödülü daha sonradan vermenin tabii ki bazı faydaları var. Onu ne yapmamız gerekiyor kısmında değineceğim. Bir diğer önemli yapılan yanlışlardan bir tanesi tutarsız davranışlar. Bu aile içinde tutarsızlık olarak da yansıyabilir, bizim kişisel olarak tutarsızlığımız da olabilir. Ben, benim gözlemim ikisi bir arada oluyor. Anne başka bir şey derken baba başka bir şey diyor. Anne okula gitmelisin diyor, baba tamam evde kalsın diyor. Ya da anne gideceksin, gideceksin, gideceksin diye üsteleyip daha sonra bir sıkıntı yaşadığında hemen gelip sınıfından alıyor. Hatta yetmezmiş gibi büyük anne, büyük baba, abla, kardeş hepsi karışıyor. Sonunda ne oluyor? Tamamen farklı seslerin duyulduğu bir çorba. Çocuk hangi mesajı alacak belli değil. Bir netlik yok. Kaygıyı yaratan en önemli sebeplerden bir tanesi de belirsizliktir. Peki siz ne yaptınız? Belirsiz, kaygan bir zemin yarattınız. Tutarsız. Tutarsız zemini, çizgisi, kuralları belli olmayan bir dünya. Çocuk için de, yetişkinler için de en rahatsız edici ve en kaygı verici şey aslında belirsizliktir. Şimdi bir hayal edin kendinizi. Bir yeni durum var ama ne olacağı hiç belli değil. Bu mu daha çok kaygı yaratır? Gerçekleşmiş olan kötü bir şey mi? Tabii ki belirsizlik daha kaygı verici bir süreçtir. Kötü bir şey bile olsa netleştikten sonra onunla mücadele etmek daha kolaydır. Çünkü belirsizlikle savaşamazsınız. Şimdi çocuk için düşünün. Herkesten farklı sesin geldi, belli belirsiz bir dünya. Burada çocuğun kaygısının azalması mümkün mü? Tabii ki kesinlikle değil. Demek ki tutarsız ya da kararsız davranışlar sergilemeyeceğiz. Hem kendimiz hem de aile bireyleri olarak net bir tavır sergilememiz gerekiyor. Benim gözlemlediğim bir diğer yapılmaması gereken şey ise sürekli kontrol etme çabası. Çocuk sınıfa giriyor, başlıyor, anne baba tekrar sınıfa girip bakıyor, ediyor, ne oldu diye sürekli giriyor. Yani aslında çocuğun adapte olmasını engelleyecek kesiklikler yaratıyor. Hepimiz uyarana maruz kaldığımız zaman tepkiler veririz. Uyaran ortada olmadığında artık o tepki azalmaya başlar. Çocuğun kaygı verecek davranışı siz ortadan kaybolduğunuzda azalacaktır. Ama siz kendinizi sürekli gösterdiğinizde, sürekli ortaya çıktığınızda aslında çocuk için her şey baştan başlıyor. Yani burada çocuğun alışmasına fırsat verecek zamanı ona bırakmalıyız. Yani kendimizi bir süre ondan uzak tutmamız çok daha faydalı olacaktır. Her teneffüs koştur koştur sınıfına girmek, biz zannediyoruz ki iyi bir şey yapıyoruz ama aslında onun uyarana katlanma becerisini azalttığımız için tekrar tekrar kaygısını pekiştirmiş oluyoruz. Lütfen bunu da yapmayalım. Tabii ki birçok daha davranış sayabiliriz. Benim çalışma tecrübemden öğrendiğim en temel sorunlardan birkaçı bunlardı. Bunların altına birçok şey daha ekleyebiliriz. Evet, peki ne yapmalıyız? Şimdi neden önce ne yapmamalıyızı söyledim? Çünkü ne diyorum? Bazen hiçbir şey yapmamak sorunun çözümüne çok daha büyük fayda sağlar. Zaten kendi başına doğal süreci içerisinde geçecek şeyleri Bir şeyler yapma çabasıyla daha büyük bir sorun haline getiriyoruz. Hiçbir şey yapmamanız bence çok daha faydalı olurdu. Ama illa bir şey yapalım diyorsanız da burada yapmanız gereken bazı temel şeylerden bahsedeceğim. Tabii ki birincisi çocukla konuşmak. Biz çocukla konuşmayı şöyle anlıyoruz maalesef. Çocuğa öğüt vermek. Bak okula gitmelisin, bak kızım, oğlum okula gitmezsen öğrenemezsin, başarısız olursun, meslek sahibi olamazsın, işsiz olursun gibi söylemler. Bu konuşmak değil. Ne söylüyoruz mesela? Bakalım siz de bunları söylüyor musunuz? Kendi içinizden bir tekrar edin. Bak çocuğum okula gitmezsen başarısız olursun. Akranlarından geri kalırsın. İş sahibi olamazsın. Okuma yazma öğrenemezsin. Şimdi hepsi yapamazsın, edemezsin diye ilişkili. Yani başarısızlıkla ilişkili. Ve bu kaygı verici bir şey. Sorun neydi? Aslında kaygıydı, yani anksiyeteydi. Peki bunlar sizce kaygıyı artırıyor mu, azaltıyor mu? İkincisi, çocuk açısından hiçbir anlam ifade etmiyordu aslında. İş sahibi olmak. Çocuk oynamak ister. Ama sizin için önemli ve aslında bunlar sizin kaygılarınız. Hop kendi kaygılarınızı çocuğa da yüklemiş oldunuz. Onun için basit bir kaygı varken yeni bir duruma adapte olmak şimdi yepyeni kaygılarla baş başa kaldı. Peki nasıl konuşacağız? Çocuğa soracağız. Zor gelen şey ne? Onu üzen şey ne oldu? Çocuklar çok güzel kendini anlatır. Çok duyduğum cümleleri söyleyeyim. Anne, senin başına bir şey geleceğinden korkuyorum. Ya gelmezsen, beni okulda unutursan, beni almazsan. En çok duyduğum cümlelerden birkaçı bunlar. Yani çocuk genellikle kendisinin olmadığı durumda annesinin babasının başına kötü şeyler geleceğinden endişe duyar. Siz ona öğüt verdiğinizde bu gerçekliği duyamazsınız. Ve çocuk da bu gerçeklikle yüzleşemez. Onun yerine başarısız olacağım gibi kaygılarla boğuşurken gerçeklikle teması kopar. Peki bunları söylediği zaman ne yapmalısın? Endişe etmene gerek yok. Uzakta olabilirim ama merak etme. Öğretmenin bana her an ulaşabilir. Bak öğretmenine de söyleyebilirsin. Ben olmadığım zaman bak öğretmenin sana yardımcı olur. Yani burada hem öğretmene alışmasını sağlayacak pozitif bir aktarım sağlamış oluyorsunuz öğretmene karşı ve oradaki çocuğa rahatlık sağlayacak bir nesne oluşturmuş oluyorsunuz. Çünkü siz de öğretmene güvenmiş oluyorsunuz. Siz öğretmene güvendiğinizde, güvendiğinizi ifade ettiğinizde çocuk da öğretmenine güvenecektir ve onun için güvenli bir ortam haline gelecektir okul. Tabii bu konuşmayı yaparken temel iletişim ilkelerine özen göstermeniz, göz teması kurmanız, anladığını ifade edecek cümleler kurmanız, tabii ki bunlara ayrıntısıyla girmiyorum. Bunları bildiğinizi varsayıyorum. Evet, bir daha önemli noktada yapmanız gereken durumu çok güzel bir şekilde, onun anlayacağı şekilde açıklayın. Ve belirginleştirin. Zamanı, mekanı, durumu netleştirin. Netlik her zaman kaygıyı azaltır. Saat kaçta geleceğinizi bunları çocuğunuzla paylaşın. Somut bir şekilde. İşte onun anlayacağı şekilde. Beş kere zil çaldığında ben burada olacağım. Kendinizin ne zaman orada olacağınızın netleştiği bir durum yaratın.
Belirsizliği mümkün mertebe ortadan kaldırın. Çocuk için bir rutin oluşturmaya çalışın. Çünkü rutin insanı rahatlatır, kaygılarını azaltır. Bildiğimiz, güvendiğimiz bir zemin yaratır. Çocuk için de zaten istenilen şey güvenli bir zemin yaratmaktır. Bundan daha fazlasına ihtiyacı da yok. Üçüncüsü, tersini söylemiştim tutarsızlık diye. Burada pozitifini söyleyeceğim, tutarlı olun. Eğer bir söz verdiyseniz lütfen bunu tutun. Olumsuz da bir şey söylediyseniz, bunu söylediyseniz eğer bunu yaparsam bunu yaparım diye, yanlış bile olsa sözünüzde durmanız gerekir. Çünkü tutarlılık buradaki en büyük anahtar. Tekrar söylüyorum, ceza vermek çok yanlış ama bu davranışı yaparsan sana bu cezayı veririm dediyseniz eğer, lütfen bu yaptırımı uygulayın. Tutarsızlık yapacağınız en büyük zarardır çünkü. Anne baba lütfen ailede başka bireyler varsa onlarla konuşun. Bu babaanne, dede, dayı, amca, abla, kardeş, herkes olabilir. Lütfen onlarla bir ortaklaşa bir dil belirleyin. Herkesin farklı telden çaldığı bir durum yaratmaktan kaçının. Bu da çocuğa güvenli bir zemin yaratacaktır. Farkındaysanız sürekli aynı cümleyi tekrar ediyorum. Güvenli zemin. Çünkü sorun tam olarak burada. Ödülü davranıştan sonra vermek. Buna Premack ilkesi denir ve aslında çok basit bir kuraldır. Her zaman çocuğa istediğimiz davranışı yaptırmak için bir ödül verdiysek, bu sembolik bir ödül de olabilir, basit bir aferin gibi, bunu her zaman davranıştan sonra vermeniz gerekiyor. Davranıştan önce verdiğiniz ödülün hiçbir anlamı yok. Davranışı yaptırmak için işte okula gidersen bak akşam sana bir dondurma alırım. Olabilir. Maddi ödüller yerine manevileri tercih ederim ama en azından davranışın sonunda bunu vermek çok daha doğru olur. En çok gördüğüm durumu söyleyeyim. Çocuk okula geliyor, çocuk ağlıyor. Anne baba sınıfa geliyor, görüyor çocuğu ağlıyor. Ne yapıyor? Hadi gel dondurma yemeye gidelim. Şu an çocuğun neyi pekişti? Sınıfta ağladığı zaman, sınıftan çıktığı zaman dondurma var. Yaptığımız şey çocuğu okuldan uzaklaştırmak oldu. Çocuk doğru bir davranış sergilediğinde, örneğin okulda kalmasını istedik. Tüm gün boyunca okulda kaldığında sana bunu yapacağım dediğimizde lütfen bu davranış gerçekleştiğinde bunu yapın. Gerçekleşmeden bu ödülü pekiştirici lütfen vermeyin. En önemli yapmamız gereken şeye geldik. Empati. Empatiyi çok güzel kelimelerle kullanıyoruz ama tam olarak ne olduğunu anlamadığımızı düşünüyorum. Bizim genellikle yaptığımız şey sempati oluyor. Yani çocuğun duygularında boğuluyoruz. Çocuk ağlıyor, anne daha perişan. Yani paramparça oluyor. Çocuğun aradığı şey neydi? Güvenli zemin. Şimdi anne babanın paramparça olduğu yerde, ağladığı, kaygılandığı yerde demek ki bu kaygı verici bir şey diye düşünecektir. Yani çocukla duygusal ilişkiyi sempati düzeyinde kurduğumuzda, onun duygularını benimsediğimizde çocuğa bir faydamız olmuyor. Bunun adı empati falan değil. Çocuğun ne kadar kaygıda olduğunu anlamak, o kaygıyı yaşamak anlamına gelmez. Şöyle düşünebiliriz. Evet, ben de bu durumda olsaydım kaygılanırdım. Kaygılanman çok normal. Ben de böyle bir durumla karşılaşsam ben de kaygılanırdım. Çok zor olabiliyor bazen demek basitçe Yeterli. Peki burada ne yapmış olduk? Çocukla kaygılanmadık. Ama çocuğun kaygılandığını anladık. Çocuğa kaygısının normal olduğunu hissettirdik. Bizim de kaygılanabileceğimizi ama bununla mücadele ettiğimizi anlattık. Çocuk da mücadele etmeyi sizle özdeşim kurduğu için evet ben de mücadele etmeliyim hissi oluştu. Anlaşıldığını hissetti. Çocuğun kendini anlaşılmış hissettiği en önemli yapacağımız şeylerden bir tanesi dediğim gibi empati. Tabii ki bu söylemlerle olmuyor. Bu biraz çaba işi ve bu konuda biraz tecrübe kazanmanız gerekiyor. Çocuğunuzla hedefler oluşturun. Bunlar kısa basit adımlar şeklinde olmalı. Eğer okula gitme konusunda kaygı yaşıyorsa şöyle başlayabiliriz. bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, tüm gün gibi küçük parçalarla da bu işi halledebiliriz. Yavaş yavaş. Diyebilirsin ki tamam yarın iki saat okula git yeterli. Tamam iki saat alın. Sorun değil. Ya ertesi gün üç saat. Kademe, kademe, kademe küçük hedeflerle büyük hedefe ulaştırabiliriz. Şimdi çocuk için tüm gün orada kalmak onun kaygısı için çok yoğun olabilir. Israrla da burada tutacağız anlamı yok. Ama hiç getirmemek de olmaz. Ne yapacağız? Bunu basit adımlarla, küçük adımlarla artırarak sonunda bir hedefimizin olduğu bir planımıza kurabiliriz. İşte bir hafta içinde sonunda çocuğa tüm gün okulda kaldığı bir plan çizebiliriz. Bunu yaptığımız zaman çocuk basit basit yavaş yavaş bu adımlarla ortama, duruma alışacaktır ve alışma süreci çok daha kolay geçecektir. Zaten okulda uyum süreci haftası oluyor. Bazı veliler bu haftada getirmeyip aniden ikinci hafta getirebiliyor. Benim en çok karşılaştığım sorunlu durumlarda genellikle bunlar oluyor. Lütfen uyum sürecinde çocuğumuzu getirelim. Çok sorun yaşıyorsa erken alabiliriz, hiç sorun değil. Ama lütfen bunu öğretmeniyle ve okul rehber öğretmeniyle işbirliği halinde yapalım. Buradaki temel mesele işbirliği. İşbirliği halinde çalışırsak anne, baba, okul, çocuk, aile bu sorun aslında çok hızlı bir şekilde çözülecektir diye düşünüyorum. Çok derin bir mevzu aslında. Biz kısaca basit bir şekilde temellerini inmeye çalıştık. Tüm bunlara rağmen son bir şey söyleyeyim. Tüm bunlara rağmen ve bütün bunları düzgün bir şekilde yaptığınız, okuldaki rehber öğretmenle de bu işleri çözmeye çalıştığınız, adım adım değerlendiniz ama hala sorun çözülmüyorsa burada çok daha derin bir ayrılık anksiyetesi sorunu vardır. Burada uzman bir psikiyatrdan yardım almanız, çocuk psikiyatrisinden yardım almanız da fayda olabilir. Bunu da okul rehber öğretmeniyle konuşarak bir yol oluşturabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.